Kronik kabızlık nedir? Tedavisi nasıl olmalıdır? Kalın bağırsakta salgılanan yağlı atıklar boşaltmaya yardımcı olur. Yüksek oranda asitik atık birikim nedeniyle kalın bağırsakta yağlı katman oluşamaz ve kabızlık meydana gelmeye başlar. Uzun süre bağırsakta kalan dışkının çapı genişler. Boşaltım sırasında makat çevresinde kaslarında yeterince gevşememesi nedeniyle makat çevresinde çatlakların oluşmasına sebebiyet verir. Karın bölgesinde şişkinlik, ağız kokusu, dil üzerine renkli bir tabaka olur. Tedavisi için ne yapılmalı? Siz de kabızlık yaşıyorsanız, tekrarlayan kabızlık şikayetiniz varsa vücudunuzda toksinlerin temizlenmesi gerekmektedir. Güvenle kullanabileceğiniz hiçbir yan etkisi olmayan bentonit ile tüm bakteri, virüs, idrar, terleme ve dışkı yoluyla dışarı atabilirsiniz. Antioksidan olan alkali su kanın oksijen değerini yükseltirken içindeki seksen dört mineral ile bağışıklık sistemini güçlendirmesinde ve bentonitle kullanıldığında toksin atılımını on kat hızlandırır. Kurkumin ise hücre yeniler ve onarmak için en büyük yardımcıdır. Siz de detaylı bilgi almak için benimle iletişime geçin.